İyi günler değerli takipçiler. Basın Ofisi'nin YouTube kanalını ve Basın Ofisi'ni takip eden değerli izleyiciler, takipçiler. Yine sizlerle beraberiz. 2020'yi tamamlıyoruz. 2020'den kurtuluyoruz mu demek gerekiyor. Bu son hafta içerisindeyiz. Bugün geçtiğimiz günlerde ve dönemlerde sizlerle yazılarda paylaştığımız bir konu, önemli bir konuyla bir araya gelelim istedik. O da filmlerin, dizilerin, medyanın toplum algısı üzerindeki etkilerinden söz edelim istedik. Özellikle Türk toplumuyla ilgili algı ne yönde gelişiyor, nasıl yapılıyor? Evet, toplumun nabzı bu şekilde tutuluyor. Toplumun refleksleri nelere refleks vereceği diziler üzerinden, özellikle televizyon filmleri, dizileri ve sinema üzerinden yapılıyor. Mesela Hollywood bu dünyada en geçerli bu konuda algı operasyonlarında kullanılmakta. Hollywood nedir? Biz bakarız Hollywood sadece Holy kutsal wood ağaç, Hollywood kutsal ağaç. Yani bir bakıma bu pagan büyücülerinin kullandıkları o ellerindeki değnek vardır ya, sopa. İşte bunun adı Hollywood'dur. Nereden nereye, insanlar nereden nereye algıyı nasıl düzenliyorlar, niyetlerini bize nasıl zaten belli etmiş oluyorlar. Ama bakan göz bir algı duyan, gören ve algılayan, araştıran, analiz eden yapıya sahip olmak gerekiyor bu konuyla ilgili. Bakalım filmler. Rocky. Biz Rocky'yi boksör, idealist, bir İtalyan göçmen Amerika'daki vermiş olduğu mücadele üzerinden övündük. Rocky serisini izledik. En sonunda geldi, dayanıldı. Rocky neydi? Rocky aslında şortların, o boksörlerin giydiği şortların ismiydi, filmiydi. Bir tarafı da Amerikan bayrağı, en son karşısına çıkan bir Rus, yani Rus derken o zamanki SSCB, Sovyetler Birliği'nin boksörü, mekanik adamı, devasa adamı ama namütenasip şartlarda bu maça hazırlanan bir Amerikalı, ayağında Amerikan bayrağı şortu, öbürü boksörün ayağında Rus bayrağının simgesi olan orak çekişli boksör. Ve en sonunda ne yaptı Rocky, Amerikan boksör ne yaptı? Son darbeyi indirdi ve devirdi. Bu neydi? Bu neyin mesajıydı? Sonrasındaki olaylar, işte Sovyetler Birliği'nin ayrılması süreciyle başlayan dönem orada bize Rocky ile verilmişti ve ellerimiz parçalayana kadar alkışlamıştık Rocky'yi. Arkasından Pearl Harbor vardı. Pearl Harbor filmi çevrildi. Sinemada gişe rekorları kırdı ve o minik Japonlar, böyle bıcı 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 konuşan Japonlar gittiler. Sinsice gittiler. Amerika'yı, Hawaii'yi bombaladılar, Pearl Harbor'ı bombaladılar. Oradaki masum hemşireler, işte insanların üzerine bomba yağdırdı hain Japonlar ve gitti Amerika O hemşirelerin, masum insanların isimlerinin üzerine yazılı olduğu bombayı Amerika gitti Japonya'ya attı, atom bombasını attı filmde. Bunları izledik ve ellerimiz patlayana kadar yine Amerika'nın bu insanlık adına başarısını alkışladık. Arkasından ne geldi? Er Ryan'ı Kurtarmak filmi geldi. Er Ryan'ı hep beraber kurtardık, gittik. Er Ryan'ı Avrupa'nın ortasından ölümden aldık, annesine teslim ettik ve milletçe rahatladık. Gişe rekorları kıran bir filmdi. Hala da izleniliyor. Ama kimse yani bugün bizim İdlib'de ne işimiz var diye sorgulayanlar Er Ryan'ı annesine kurtarıp annesine teslim ederlerken, başı gözü sağ teslim ederlerken Er Ryan'ın Avrupa'nın ortasında bir Amerikan askerinin ne işi olduğunu hiç sorgulamadılar, değil mi? İşte Er Ryan'ı bize kurtardılar. Yani ülkece biz Er Ryan'ı gittik kurtardık. Ama İdlib'e giden bizim askerlerimizi, sınır ötesi operasyon yapan askerlerimizi orada ne işleri var diye biz eleştirdik. Onları oraya gönderen iradeyi eleştirmiştik. Bunun üzerinden bugünü böyle değerlendirelim istedik. Arkasından yurt dışında bu böyle yapılıyor da bizde böyle yapılmıyor mu? Oraya da gireceğim. Bizdeki örneklere de gireceğim. Çünkü Kurtlar Vadisi Perşembe günleri Türkiye'de hayat duruyordu. Biz gittik oradaki bir karakterin senaryo gereği öldürülmesinin ardından cenaze namazını kılmış bir toplumuz biz değerli takipçiler. Yani orada herkes çıktı. Bir yaz ayında bile pardüsüyle gezer hale gelmişti bizim toplumumuz. Çizgili takım elbiseyi üzerine geçiren, hatta kuru sıkıyla birinde tabancayı koyan herkes bir Polat Alemdar olmuştu. Herkes bir Çakır olmuştu izlersiniz. Yani bizdeki etkisi de fena değil. Korkut Eken cezaevine girerken bir laf etmişti. Demişti ki devlet ona hizmet eden evlatlarını bu şekilde harcıyorsa kendisine hizmet edecekleri bir daha bulmakta zorlanır, bulamayabilir demişti Korkut Eken. Ve bunun ardından o yıl MİT'e, Milli İstihbarat Teşkilatı'na başvuran sayısı 2000'lerden 700'lere düşmüştü. Yani MİT elemanı, istihbarat elemanı olmak isteyenlerin, yani devlete hizmet etmek isteyenlerin sayısında böyle bir düşüş vardı. Ama bu Kurtlar Vadisi ile beraber 9000'e çıktı. Yani bir devlet görevlisi, bir ajan çıkıyor, mafyayla, kötü insanlarla savaşıyor. Ülkenin geleceği, bekası için canını tenine takıyor ve valiz valiz paralar geliyor. Kadınlar etrafında pervane, harika bir sevgilisi var. Ve valiz valiz paraları ona buna dağıtıyor. Konfor içerisinde sürüyor. Bu sayede Korkut Eken'in o sözünün üzerine 2000'lerden 700 liraya düşen Başvuru sayısı Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışmak isteyenlere Kurtlar Vadisi'nin yayınlandığı yılda 9000'e çıkıyor bu rakam. Evet, algı operasyonları dedik, televizyonlar üzerinden, DİZİLER üzerinden, dergiler üzerinden, mecmualar üzerinden, olgudan değil algıdan yönlendirilen insanoğlu kolaylığını seçenler de bunu tepe tepe kullanıyorlar. İşte Kutsal Ağaç'ta, Hollywood'da olduğu gibi ona karşı bizim de Yeşilçam'ımız vardı bir zamanlar diyelim. Ve arkasından Oprah Winfrey, yani size bundan bahsetmiştim bu kadından, siyahi bir kadın, DJ aynı zamanda televizyon talk show programı sunucusu, Amerikalı ve bu hanımefendinin çok önemli bir boşluğu doldurmak üzere harekete geçirildiğini söylemiştik. Bu da Soros. Biliyorsunuz George Soros, yani bu fonlamalarıyla meşhur, işte Ukrayna'da turuncu devrimden tutun da dünyanın çeşitli ülkelerinde Gürcistan'a varana kadar ülkelerin içerisindeki çıkan karmaşayı fonlayan, onları çıkartacak olan kurumları, kuruluşları, vakıfları, dernekleri fonlayan isim kimdi? George Soros'tu. Şimdi George Soros'u rafa kaldıran o akıl, üst akıl şimdi Oprah Winfrey üzerinden bunu tezgahlamaya, düzenlemeye düşünüyor. Bakalım şimdi algı dedik, DİZİLER üzerinden, sinema üzerinden, film platoları üzerinden dedik. Türkiye'de nasıldı? Mesela bir Diriliş Osman yayınlanıyor Türkiye'de Diriliş üzerinden. Bakalım izleyelim, bizim Türk insanımız bu dizideki vermiş olduğu refleksleri ne yönde? Bize komik gelebilir ama işin sosyolojik yönüne baktığınız zaman bir taraftan da bizi kırbaçlayan, hoş tutan görüntüler sizlerle paylaşacağım. Ki bu milleti düşünün, 15 Temmuz hain şerefsiz kalkışmasına elindeki süpürgeyi o uçakları kullanan hain şerefsiz pilotların üzerine ulan yakıtın bitmeyecek mi sen inmeyecek misin deyip damındaki kiremidi atan, elindeki süpürgeyi fırlatan, ayakkabısını terliğini fırlatan bir toplumdan söz ediyorum. Ve bu toplumun duyarlılığının bu yönde nasıl harekete geçtiğini gözler önüne seren o görüntüleri sizlerle paylaşacağız efendim. Bunun üzerinden algı yaratmak, algılar dediğimizde öncelikle bu aşı mevzu var. Korona ile ilgili aşı mevzu var. Mart, 2020 Mart'tan Nisan'a gidelim. Bu koronanın Türkiye'de ilk patladığı, dünyada pik yaptığı döneme gidelim. Bütün haber kanallarında, haber sitelerinde şu vardı, merak edilen, dört gözle beklenen ne vardı? Korona aşısı çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Bulundu mu? Bulunacak mı? Hatta o dönemde aşı bulundu dense nereden zerk edildiği, vurulduğu bilinmeden Kalçasını açan, kolunu sıyıran sağlık merkezine koşacak durumdaydı. Ancak geçen süre içerisinde bakıyoruz, şimdi aşı tartışılıyor. Çin aşısı mı, işte Amerikan aşısı mı, Rus aşısı mı? Ülkeler aşı üretenler burada bir, onlar da bir kaos yaratıyorlar. Halkımız aşıyı vurduracağım, vurdurmayacağım. Niye? İşte yine toplum üzerinden işte aşının içerisine çip yerleştirilecek. O çipler sayesinde insanlar kontrol altına alınacak, izlenecek, yönlendirilecek. Hatta bir anda düğmeye basıldığı zaman o çiple beraber insanların hayatı da sonlandırılacak endişeleri insanlara pompalanıyor, veriliyor. Dedikodular üzerinden mahalle baskısı dediğimiz, o kamuoyu baskısı dediğimiz bilinçsiz fikirler sayesinde bunlar pompalanıyor. Bana soracaksınız aşı olacak mısın? Ben şu an için düşünmüyorum diye cevap veririm size. Arkasından şuna bakalım. 10 yıl evvel 2010 yılında Rockefeller Vakfı'nın yayınlamış olduğu bir rapor vardı. Yani Global Business Network aracıyla Rockefeller Vakfı tarafından yayınlanmış bir rapor vardı. Uluslararası Kalkınma ve Geleceğin Teknolojileri adı altında yayınlanan bir rapor vardı. Deniliyordu ki burada salgından söz ediliyor. 10 yıl önce, yani 2010 yılından söz ediyorum size. Burada salgından söz ediliyor. Çok sıkı hijyen önlemlerin alınması gerektiğini ve maske kullanımına geçilmesi gerektiğini, geçileceğini öngörüyor bu rapor. Ateş ölçerlerin ve maskelerin yine kaçınılmaz olacağını, insanların uzun süreli karantina altına alınması gerekeceğinden söz ediyor bu rapor. Ve kontrollü ve izlenme teknikleri geliştirilmesi üzerinde yapılacak olan elektronik çalışmaların ön plana çıkarılması gerekeceğinden söz ediyor bu rapor. Yani bulaşıcı hastalıkları ön plana alan kısımları var. Raporun sağlık yolu ile, salgın yolu ile bulaşabilecek olan, dünyada pandemiye neden olabilecek bir takım virüslerin gelişebileceğini ve mutasyonla bunun epey uzun süreceğini öngören bir rapor. Bunu nereye bağlayabiliriz? 1970'te Henry Kissinger'ın hazırlamış olduğu milli güvenlik stratejileriyle ilgili bir rapor vardı. Orada deniyor ki dünya nüfusu artışı kontrol altına alınmalıdır. Dünya nüfusu artışının önüne geçilmelidir deniyor 1970'te Henry Kissinger'ın hazırlattığı raporda. Evet, aşı kaosunu da verdik. Yani bizler algılarla yönlendiriliyoruz. Toplumun içerisine her türlü dizilerle, filmlerle, basılı, görsel medyayla her türlü olguların göz ardı edilip algıların ön plana çıkartıldığı çok önemli gelişmeleri bizler bilgimiz, görgümüz, şahitliğimiz huzurunda gelişiyormuş gibi aktarma yönünde de bizim hasletlerimiz var efendim.
Seneyi tamamlamadan, 2020'den kurtulmadan önce sizlerle yine bir kere daha bir araya geleceğiz. Bugün için bu kadar diyelim. Allah sizi sevsin, sevindirsin ve sevdirsin efendim. Ama Diriliş Osman'da, Diriliş Ertuğrul'daki sahneleri hep beraber Türk toplumundaki yaratmış olduğu etkiyi ve duyarlılığı, o sahneleri biraz tebessümle izleyelim. Hoşça kalın.
Al, al, al. Vallahi gitti. Gitti bu sefer yavrum. Canım benim. Al, al, al. Vallahi gitti ama. Oh, gel gitti. Vallahi gitti.
İşte bu!
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum, Ertuğrul'u öldürecekler. Bir saniye konsantre bozma.
Kendini çok kaptırma bence.
Abi adam gitti ya. Hadi lan!
Şimdi.
Ertuğrul değildir. Ertuğrul değildir. Hey be! Ben dedim.
Ne oldu? Askerlerinin kılıcı nerede lan? Alkollükler!
Ah! Ay senin Allah'ına Allah'ına. Abla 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 abla. Vur vur. Vur! Vur!
Dua edersin ki vaktim kısıtlıdır. Yoksa eşek sudan gelinceye kadar da verdim seni.
Ay senin Allah'ına kurban.
Bir daha böyle bir şeye cüret edersen seni atımın nalları altında ezerim bilesin.
Hadi. Al şunun kafasını, al al al. Al al, kopar şunu. Haber gelecek. Kafan almaya gelir, almaya alma. Kelle almaya gelir oğlum.
Çek! Vur Ertuğrul! Vur! O şerefsizin boynunu da uçur! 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 Şu gallet köpeği, bir de köpeğini de bu galletin uçur! Uçur! Vur! Kes!
Abi dur dur. Hop.
Ulan Turgut da geleydi amına koyayım ya.